Ee, başlıyordur. Hadi. Perde. Dın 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 dın. Ne yapsam? Şuradan gitsem. Tam o yol. Oradan gitmesem hiçbir yol değil. Şuradan mı? Buradan. Buradan. Şuradan gitsem bir adamla görüşürüm. Buradan gitsem güzel yer. Tamam.
Bak pantolonunu atıyorum, asmayı unutma.
Ay. Ay ya. Kaç saat sürdü ya? Şurada yürümem. Ormandayız. <laughs> Ormandayız ha tam. Ay. Ay kaba neredeyiz ya biz? Ormana girdik ha. Orman. Ormanın kafesindeyiz. Abo kafeye girdik. Kapıyı açmasam mı? Bir şey var.
Hakan arabaların anahtarı senin cebinde mi?
Ay girdim acaba
Ceketin cebinde bir şey yok değil mi?
Ay ormana da geldik. Kafesinin içine girdik. Küçük çocuklara göre. Ay gitti ya, ne oluyor ya? Küçük çocuklara göre bu bunları küçük çocuklar izleyebilir. Ay kimse yokmuş. Oh, biz kazanacağız. Arkadaşlar abone olun. Korkan dizi başlayacak haftaya. Temmuz'da başlıyor. Çok abone olun. Orada, orada, orada. Aa! Aa, biz kazandık. Tamam. Nereye gidiyoruz bir bakayım ya. Söylüyorum. Ka nereye? Ankara'ya.